Mardin Valisi Tuncay Akkoyun, Mardin 1969 Spor ile Erciyes 38 FSK arasında oynanan kritik mücadeleyi şeref tribününden izleyerek takıma moral verdi. Son iki maçta berabere kalarak taraftarlarını üzen Mardin 1969 Spor, nihayet Erciyes 38 FSK'yı 0-1 yenerek 3 puanı hanesine yazdırdı. Maçın ardından açıklamalarda bulunan Vali Akkoyun, taraftarların Vali Baba tezahüratlarına tribünlere el sallayarak karşılık verdi. Alınan galibiyetten dolayı Mardinspor Başkanı Rıdvan Aşar ve yönetimini tebrik eden Vali Akkoyun şunları söyledi. Mardin 1969 Spor'u şampiyonluk yolunda yalnız bırakmıyoruz. Bu kadim şehir ve Mardinliler her şeyin en güzelini hak ediyor. Bütün Mardinli hemşehrilerimin Mardinspor'a gereken desteği vermeye devam edeceğine inanıyorum. Bu şehrin her alanda başarılı olması için bizler de üzerimize düşen görevi yapmaya devam edeceğiz. Elde edilen galibiyetten dolayı gerek Mardinspor yönetimini gerekse de futbolcularımızı, teknik heyetimizi ve taraftarlarımızı kutluyorum.